Lim On Numara'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Limon'un yeni öğrettiğim şeyleri öğreteceğim. Bir de böyle eskileri hatırlıyor mu? Ya ben bu birkaç gündür tekrar falan yapmaya çalışıyorum. Hani eskiden bildiklerini bir tekrar edelim bakalım ne kadar iyi yapıyor. Eskiye göre siz de kıyaslayabilirsiniz. Yani kısacası Limon'un yeni öğrendiği, eskiden bildiği şeyleri bugün size tekrardan hepsini, ama unuttuğum olursa kusura bakmayın. Bugün hepsini sayarak yapmaya çalışacağım. Bu ikinci sayarak yapmaya çalıştım. Yani gerçekten ben de merak ediyorum. Acaba ne öğrettim buna ben? O kadar öğretiyorum, öğretiyorum, öğretiyorum. Tekrar yapmıyorum, unutuyorum. Ya ben de o unutuyor. Ben de umursamıyorum zaten. Bazen böyle videoda şu lazım diyorum. Şunu hemen öğreteyim. O gün öğretiyorum. Ondan sonra salla gitsin. Bitti. Bitti. Hepsi gitti. Tamam. Ondan sonra başka bir videoda başka bir şey lazım oluyor. Yine aynısı. Ya da bir şeyi çok beğenerek öğretiyorum. Ondan sonra aman diyorum. Geçiyorum. Ne oluyor? Yine unutuyor. Oo. Öyle normalde ben yani böyle 40'tan fazla şey öğretmişimdir. Gerçekten 40'ı geçmiştir ama hepsini tekrarlamadım. Ve şu anda söylemek istediğim şu, videoda göremeyeceksiniz. Limon dönmüyor, takla atmıyor. 2. Ben çok fazla uzattığımın farkındayım ya, anlatmak zorundaydım çünkü bunları. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Ha bu arada arkadaşlar videoya geçelim dedim. Gene kestim, gene kestim, gene kestim. Kafeste yemlik yok. Niye diye soracaksınız. Ya kuşu aç mı bırakıyorsun? Kuşu aç mı bırakıyorsun? Ya sen eziyet mi ediyorsun? Ben aç bırakmayın deyip bir de aç mı bırakıyorsun demeyin. Kuşa ben sürekli zaten çıkarıp yemek yediriyorum. Ben kafeste yedirmiyorum. Kafeste şu an olabildiğince az vakit geçirmesini sağlamaya çalışıyorum. Ha ben yemek veremeyeceğim durumda da mesela işim vardır. Yemek veremeyeceğimdir dışarıda. O zaman alıyorum yemliği az bir miktar dolduruyorum. Tıka basa yemesin. Ondan sonra çıkarıp ben yedireceğim zaten. Yani boşu boşuna aç bırakıyorsun aç bırakıyorsun diye salak saçma şeyler söylemeyin. Arkadaşlar şu anda da görüyorsunuz Limon gayet istekle daldırıyı tekrardan hevesi gelmeye başladı. Normal yem mi bu mu derseniz yine daldırıyı seçmeye devam ediyor. <laughs> Gördüğünüz gibi yemek istiyor. Ama şu anda yedirmeyeceğiz. Bu arada şunu deniyorum artık. Normalde yapılması gereken bir şey bence. Ben eskiden yapmıyordum. Şunu yapacağım artık. Çok fazla yemesin. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle rulodan geçmeyle başlamak istiyorum. Daha doğrusu şu tünelden geçelim ya da vazgeçtim. Tamam geç bakalım sen. Aferin sana, aferin. Bakın bu şekilde çağırdığınızda kuşu, parmağınızla çağırdığınızda ödül vermek için. Hem bu şekilde çağırdığınızda gel buraya, gel buraya, gel çabuk. Aferin sana. Normalde Limon bunu bilmiyordu, unutmuştu. Unuttuğu için ben tekrardan öğretmek zorundaydım. Bunu da böyle hızlandırdım bunu yaparak. Tamam şimdi birkaç kere geçirelim. Limon geç bakalım bir. Bir daha bir geç, bir daha bir geç, bir daha bir geç, bir daha dön geç. Bir daha bir geç, bir daha bir geç. Aferin gel buraya. Aferin sana. Bu etti bir. Şunu hemen yapalım parmağımızla hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, max kaç yapacak? 7, 8, 8, 8, 8, 8. Aferin, gel buraya. 8 yaptı. 8'e kadar hiç yapmamıştım. En fazla 6 yapmıştım hep. At basketini bakalım. Aa, ne oldu, dinlendin mi? Aferin, gel buraya, gel buraya. Aferin. Hadi bakalım bu etti 2, bir daha yapalım. Düzgün olsun. Ama şuraya ayağını basma. Şuraya ayağını basma. Aferin, gel buraya. Aferin sana. Bravo, bravo Limon, bravo. Alkışlayın, alkışlayın. Siz alkışlamayın, vazgeçtim. Siz like atın. Siz like atın, alkışlamayın. Bakın şu anda bu engel, üstünden atlamak için bir engeldi. Ama şu anda ben bunu bayağıdır yapmıyorum. 2-3 gündür falan. İşte gel bakayım. Aferin, gel buraya. Aferin, bravo sana. Bir daha bir atla, bir daha bir atla. Atla, atla. Aferin, gel. Aferin, bravo. Bu arada yeni olarak dart oynamayı öğrettim. Aferin, gel buraya, gel buraya. Bir daha atalım, bir daha atalım Limon. Elimden alsın bu sefer. Kolay olsun işi. Ya da yerden al, tamam. Düşürdü artık, yerden alacak. Atamadın, düz olmadı. Düz olmadı, düzelt onu. Aferin, gel buraya. Aferin, bravo sana, bravo kızım. Bayrağına geçelim. Bayrak dikmesine, yani en sevdiğim hareketlerden birisi benim bayrak dikme. Gerçekten çok seviyorum. Bir kere en anlamlı ve en cool hareketi. Ne oldu bu? Hırsın mı geldi? Hevesin mi geldi? Kaldır. Kaldırdın. Aferin, gel buraya. Ve videonun sonunda sürprizim var. Yeni bir şey. Yeni bir şey, sürpriz. Onu da görmek için sonuna kadar izlerseniz görürsünüz. İzlemezseniz göremezsiniz. Bu arada ben bunların hepsini böyle çivi takmak için, yani duvara çivi çaktım. Onları takabilmek için bunlara kancalar taktım. Bunlar engel olur mu size? Evet, engel olur. Kesinlikle bunlar size engel olur. Limon bildiği için ben yapabilirim. Yeni öğretiyorsanız kesinlikle yapmayın. Geç bakalım. Aferin. Bir daha geç bakalım. Bir daha, bir daha, bir daha dön bir geç. Hadi bir daha geç benim için. Hadi bir daha geç. Bir daha geç hadi. Hadi son, bu son. Vallahi bu son. Söz bu son. Aferin. Gel buraya. Buraya gel. Aferin. Ne yapacağını biliyorsun sen. Dön. Yem yok. Yem yok. Hadi. Aferin, gel buraya. Aferin sana. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de vardı. Kaplanımız da vardı. Aferin, gel buraya. Aferin, aferin. Bravo sana. Şu an bayağı istekli yem için dönmeyi de yapabilir diye düşünüyorum. Bir daha yap bakalım. Önce yık şunu. Yık onu. <laughs> Yıkamadın. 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 Hadi aslanım. Aferin. Önce bir merhaba de herkese. Önce bir herkese merhaba de. Kaldır ayağını. Kaldır ayağını. Kaldır. Kaldıramadın. Kaldıramadın. Heh. Aferin, bravo sana. Bir de bir dön bakalım. Bir dön, bir dön görelim. Dön dön dön. Aferin, bravo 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 bravo. Bu arada dönme eğitimine şuradan ulaşabilirsiniz ve açıklamadan da hem dönmeye hem selam vermeye ulaşabilirsiniz. Limon, ben senin dartını çok seviyorum. Bu arada sürprizi hala sona saklıyorum. Onu bekleteceğim. Arkadaşlar ben size isterseniz şimdi kaydırağı da göstereyim. Şu kaydırağa bir çık bakalım önce sen. Kaydırağa çık. Çık kızım. Çık. Kay bakalım. Bir kere düzgün kaysan yeter bize. Hayır ya. Gel, düzgünce kaymanı istiyorum sadece. Bir kerecik düzgün kay.
Aferin, bravo sana, bravo, bravo sana. Tam yaptı farz edin siz. Ya anlıyorsunuz zaten kaymaya çalışmasından ama korkuyor orada. Eski kaydırağını da merak edebilirseniz yine şuradan ulaşabilirsiniz. Hem eğitimini hem orada görürsünüz zaten kaydını. Arkadaşlar bu arada para bulma eğitimini de yaptım. Para bulabiliyor. Tabi parayı mesela şöyle şu şekilde limon ara, ara limon, ara. Aferin, gel buraya. Aferin sana, aferin, bravo. Bu şekilde parayı buluyor. Ben bunun üstüne bardak koyuyorum. Bardakla da güzel yapıyor. Kaldırıyor bardağı kendisi. Dokunmak için. Yani ona kadar artık iyi öğrendi bunu. Seviyor da parayı. Hah, şimdi görün siz, izleyin. Lan yemlere gitme lan. Aferin, bravo sana, bravo, bravo. Elime geleceksin. Şöyle saklayalım. Ara limon, ara, ara, limon, ara, ara. Şşt, ara limon. Ara, ara. Aferin sana, aferin. Böyle bulması çok keyifli oluyor benim için de. Kendisi de parayı seviyor. Gerçekten para göz bir kuş kendisi. Parayı seviyor. Limon, seninle ufak bir parkur yapalım bence. Bayağıdır yapmamıştık seninle parkura. Hadi gel seninle parkur yapalım. Hadi bakalım. Atla, atla. Geç içinden. Geç, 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 geç. Bir de buradan geç. Bir de buradan. Buradan. Aferin, gel buraya şimdi. Gel buraya şimdi. Gel buraya. Aferin sana. Evet, Limon düşmanlarına karşı şu anda tek başına mücadele edecek. Hadi Limon, çabuk ol. Evet. Hadi Limon. Hayır, yemlere. Gitme yemlere. Aferin, diğeri var, diğeri var, diğeri var. Aferin, gel buraya. Aferin sana. Bravo sana Limon. Aferin. Ganimetini de aldı gladyatör Limon. Bakın şu anda kaydı durduracağım ve Limon'a şu kediyi öldürmeyi öğreteceğim. Ben bunu size anlatamam çünkü anlatırsam herkes bilmiş olur. Limon'un bir özelliği kalmaz. Kaydı durdurup şunu yıkmayı öğretiyorum. Şu anda bakın hiçbir şey yapmıyor. Öncelikle gösterelim. Limon, nasılsın? Hadi Limon. Bakın gördüğünüz gibi yapmıyor. Ben öğretip geliyorum. Evet arkadaşlar, 2 dakikada hemen, 5 dakika bile olmadı daha, 2 dakika diyorum. Hemen öğrettim Limon'a. Limon sendeyiz. Ne yapıyorsun? Aferin, bravo sana, bravo bravo. Hadi Limon, bir daha devir bizim için. Bir daha devir. Bunu da ekleriz. Saymayı unuttum bu arada. Neyse, montajda saydırırım ben. Hadi sendeyiz Limon. Hadi yıkabilirsin bunu. Demin yıkıyordun, hadi. Aferin, bravo sana, bravo. Al gel. Evet, gladyatör Limon bir orduya karşı. Limon düşmanlarını tek tek öldürerek devam edecek yoluna. Evet Limon, sendeyiz. Aferin sana. Şimdi kaplan. Şimdi kaplan. Evet, sendeyiz. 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 Kedi kaldı. Kedi kaldı. Kedi kaldı. Çabuk ol. Çabuk ol. Çabuk. Aferin, bravo sana. Bravo be. Bravo be. Tam bir boksör edasıyla. Muhammed Ali değil. Muhammed Ali.
Ne kadar komik.
Bu arada hemen demin tekrar öğrettim. İştah olduğu için taklayı öğretebildim. Limon takla. Yap kız. Rezil etme bizi. Takla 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 takla. Aferin sana, bravo sana. Bu arada eğitimin temeli olan nokta atışını da unutmamak lazım. Onu da ekstra bir eğitim olarak sayacağız. Tabii ki ekstra olsun. Gel bakalım. Aferin, gel buraya. Aferin sana. Bunun da yine eğitimine karttan ya da açıklamadan ulaşıyorsunuz. Hapşurma hapşurma. Çok yaşa çok yaşa.
Çok yaşa.
Ve arkadaşlar son olarak da yine bugün öğrettiğim bir numara olan aferin bulaşık yerleştirme numarasıyla da Limon sizin karşınızda. Hala finali saklıyorum. Finali ben en sevdiğim. Siz artık final derseniz demeyin, fark etmez. Bu arada arkadaşlar Limon çok da iyi bir garsondur. Mesela susadıysanız size bir bardak suyu hemen getirebilir. Limoncum, bir bardak su verir misin? <laughs> Veremedin ama. Ha, getiremedin. Aferin, bravo sana, bravo. Biraz yeni öğrendiği için daha, hatta demin oldu. Demin öğrettim. 2 saat falan oldu. 2 saat aynen. Bakalım Limon akıllı mıymış? Ben bardağı vereceğim. Bakalım bardağı bunun içine atacak mı? Limon bak ne yapacağını sen tahmin et bakayım. Tahmin et ne yapacağım?
Limoncum, hadi kızım.
Bak hadi. Hadi kızım. Evet evet evet, doğru doğru. Aferin, bravo sana, bravo. Bir de bu kaldı. Bir de bunu al. Bir de bunu al. Aferin, gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar sürpriz sonumuza geçmeden videoya hala like atmadıysanız atmayı ve isterseniz bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi sürpriz sonumuz olan bowling'e geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi siz de merak etmişsinizdir. Bir saattir sürpriz son diyorum. Tahmin ederseniz ki sürpriz sonumuz da bowling. Ben bowling'i gerçekten çok seviyorum ama bunu burada tutalım. Limonu avucumda tutuyorum şu anda. Yemek yemek için çıkmak istiyor. Limon sendeyiz kızım. Sendeyiz. Ne yapacağını biliyorsun. Bak top var orada. Topu ne yapacağını biliyorsun. Aferin sana. Aferin. Hepsini vurman gerekiyordu ama olsun. Ne yapalım? Bowling'in de eğitimini ister misiniz? İsterseniz yorumlara bırakmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kuramadım tekrar. Bay bay.